Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir resim serisine başlıyoruz. Minecraft resim serisine başlıyoruz. Şu an seriden. Gördüğünüz gibi böyle resimler çizeceğiz. Böyle böyle resimler çizeceğiz işte böyle falan filan. Resimler çizeceğiz. Ben bunu dün düşünmüştüm. Dün biraz çizdim. Ve böyle bir günlük oluşturdum. Güzel bir gündür aslında. İşte hep Minecraft günlüğünden Minecraft günün yani Minecraft resim günlüğüne başlıyoruz. Herkese tekrardan merhaba, merhaba arkadaşlar. Ee, yarın yarın saat saat belirleyeyim. Saat üç iki gibi üç iki gibi unutu, unutabilirim. üç gibi o resim gününe baş, başlayacağız yani. Şunu çekelim. Başlayacağız yani arkadaşlar böyle. Burada videoyu kapatıyorum. Herkese tek bar olacağım bir daha bir daha. Herkese tekrardan tekrardan demeyeceğim. Bunu like atmayı herkese bye.